Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben pbyKaptan. Bugün sizlerle Tank Kha'zix oynuyorum. Jungle'da güzel bir build yapacağız ve yok edeceğiz. Hazır mısınız? Meta'ya sokuyorum. LCS meta. pbyKaptan farkıyla. PBY Team'deyiz bugün. Aydın, Berke, Batuhan ve Ömer var.
Hi.
Berke'nin sesi niye öyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadan? Nasıl da bağladın beni. Hapşuracağım. Hazır mısınız?
Çok yaşa.
Hapşı.
Çok geç.
Oh mis.
Oh sıçtı.
Kolumu tükürüğe buladım.
A a.
Otakıcıyız. Ay. <laughs> Lol.
Ay oyuncu galiba.
Ay iyi bari. Lol what the fuck. Kule vurdu oğlum, ne what the fuck. <laughs> Easy kill. Ayarlıydı bunlar, bilerek yaptık. Benim kasmam için siz de bayıldı.
Tabii ki. Abi hala Darius yok.
LCS'e sokarım ben bunu aga. Hazır mısınız? Leona'yı soktuk şimdi bunda.
Oba sıra bunda.
Yapacak bir şey yok. Bazen sokarsın.
Ve çekemez.
Bazen sağ
Ve çıkaramazsın orada. Rito nerf atıncaya kadar <laughs> metadayız. Ellerine sağlık. Hadi duyma bu sefer senin yüreğine sağlık. Mide geliyorum. I'm coming. Bak var orada.
Bu sefer ilk AMK kasacağım, bakalım ne olacak.
Aa, ekmek. Ekmek. Dın dın dın. Ay god. Aa, harcadı çoluğun çocuğunu.
Abi lanet olasıca şey çok pis can çekiyor.
Oha, what the fuck?
O flash attı sana. Öl! Hayır Kanaki.
Abi. Ah be.
Aa!
Oğlum Sergen niye şifa basmıyorsun?
Dınını. Önemli değil Berke. Kaçmasın.
I'm coming.
Sen ne yapıyorsun lan burada? Şşş. Ne yapıyorsun lan sen? Berke. Aa, Berke ölüyor. Berke yeme onu. Aa, yemedi. Geldim.
Ya abi ya.
Easy. Easy.
Easy, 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 easy.
Easy, easy, easy.
Ah, kopardı.
Kopardı mı?
Şimdi bize Darius'e gelirsen.
İpi kesmiştir belki makasla.
Aa, kopardı.
Ha!
Darius'e gelirsen ultim var. Şifam var.
Evet. Oha, orada bayağı ekmek var.
Abi.
Oy.
Aa o gel gir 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 gir.
Oy, çocuk tek başına diye nasıl yok ettim?
Ultilere dikkat.
Abi ne hızlandım mübarek. Ay çocuk yok oluş.
Hop çatır çutur.
Ay.
Let's go.
Ay.
Ay kaptan kastı.
Ay.
Kaptan Kosto. Kosto ne la? <laughs> Kaptan Küsto.
Bir de kaptan yukarı gelirse.
Şuraya da bir geldik ya bir kere işte, yeter. Daha ne istiyorsun? Çarpım yok. Önemli değil, Vayne'in skill'i var. Aynen böyle. Bu ne yapıyor la burada?
Girmeyelim girmeyelim.
Doran kılıcın üstüne cam içen alır.
Geller bir kere.
At at ulti at, geldim. At at at.
Bu kadar. Easy peasy. Aa, Bloom. Şu Gromp'u da aldıktan sonra Buzdoğan'ımın alt kısmı olan parıltı alınacak.
Neyi?
<laughs>
<laughs>
Easy. <laughs> Easy.
Easy. Çalmayı sizden öğrenecek değiliz.
<laughs> Tabii ki.
5, 4, 3, 2, 1.
At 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 at.
Abi çabuk ölmüşüm ya. Oğlum orada kaç kişi var?
5.
5.
Oha.
5'i de buradaydı abi.
Penta atardım lan. Aa, kill var. Ben gidip Darius'u keseceğim. Ölün siz, umurumda değilsiniz. Darius nasılsın?
Sergen. Sergen cidden gelmen iyi olurdu. Kule altı falan girdiler yani. Hani
Bence de yani. Evet.
of.
Saydım. Şurada 3 tane free kill vardı sana. Ama sen onu kesip ölmeyi yeğledin.
Artık hiç yok.
Saçma saçma bir sikiş.
Yani ve
Sikiş ne ya? Sikiş atla.
<laughs> iki bizi de öldürttün.
Evet.
O nasıl balık oğlum?
Bu üzer.
Easy. <laughs> Gelme. Scanner git buradan. Scanner. Easy. Easy kaçış. O ne oğlum?
Abi.
Bu adamın
Bam. Oh.
Aa!
ultisi var, ultisi var.
Easy.
Güzel. Easy.
Oğlum ben triple atmadım mı? Ben mi farkında değilim?
Benim sayemde.
Peki ben gün ateşi almadım mı?
Aa ben...
<laughs>
Olabilecek şeyler bunlar. Hiç kendimizi kasmayalım, üzmeyelim.
Tabii canım. Tabii tabii.
Aa oğlum sen niye geri döndün?
Gel. Öyle artık. Ölür müsün?
Şu şu. Easy. Uçanı kaçanı.
Ay bir can.
Şimdi kıskaçlarımdasın.
Peki kule neden hala ben? Bana biraz bunu anlatabilir misin kule? Neden ben?
Abi.
Abi, abi.
Ay çocuk.
Abi ağladı.
Aa doğruyu kestim lan bir de.
Ağladı.
Ay kanadımı bozdular, uçamadım anne. Tamam Berke LCS önemli değil.
Oh, GG.
Berke senin için biz de kestik kanka.
Ay bir artık ejder mi?
Elimde boş bir şişe.
Abi tank olmanın faydaları.
Uzaklardan ejder. Abi çok ittirmeseniz de şu tank
Hala.
Aa merhaba Darius.
şeyi daha çok görsek.
Nasılsın acaba? Yalnız ben vuruyorum Zamki.
Can
Bay bay Darius.
Abi niye öyle bir şey yaptın?
Birazdan sur verecekler ama.
God damn it.
Ben burada 30 gold bekleyeceğim yani.
Götlük.
Yok. Ay.
Ay kestim bari. Allah'tan tankım yoksa.
<laughs>
Var ya kafama zıbam çimp diye vursaydı ultiyi yok olurdu.
Rabadon. İkinci item. Temiz.
Koca yürekli Alistar. Ve neden?
Ay ay.
Şunu şuna dönüştürsek. Teşekkürler Riot.
Ses ne lan?
Gideyim bir adet Blue alayım. Ejder'e dalmayınız efendim. Yoksa dalma şuna.
Oğlum git.
Çocuk git. Ömer git şuradan.
Dönüşü.
<laughs> Ömer bronz olduğunu her yerde gösterme Ömer ya. Öf ya.
Abi yine mi?
Abi bu arada bu build'in diğer özelliği %40 cooldown.
I have a ulti.
Yani kelebek görse ömrü uzar. Ay bizimkinler bensiz TF almaya çalışıyor. Okey alabilirsin.
Be.
Ben ne?
Ultim yoktu abi önceden.
Berke.
Aha Lelouch.
Geldi ve direkt bastım yani.
Ah be kanka. İyi yaptın da.
Koş.
Üzdü.
Ya. Bekledim seni delice burada LeBlanc. Kelebeklerimi açıp bekledim. Belki gelirsin diye. Geri gel LeBlanc. Gel be.
Gitmişti.
Üzgün.
Gittiği günü unutamam.
Osman aklıma geldi. <laughs> Allah kahretsin.
<laughs>
Osman'ı hatırlamak istiyorum.
Serkan, Serkan, Serkan devam. Şiire devam çabuk.
Osman. Osman gitmişti. LeBlanc'ın kaçtığını görünce aklıma o geldi. Dayanamadım. Gidip intihar edeceğim artık.
Aa!
Ah çok geldiler, ölmeye değmez.
Ya iki serenat yapalım dedik.
<laughs> Hayat devam ediyor, ölmeye değmez.
Neyse.
Geldiğimiz hale bak.
Hayat devam ediyor Berke.
Osman, her şey senin için Osman.
Osman
Oğlum tuşları
Bu
ya.
karıştırdım.
yaşananlar, bu olanların hepsi Osman. Hepsi. Unutma. Ocak söndürmek kolay bir iş değil. Seni unutmayacağız.
Oğlum siz her yerden çıkıyorsunuz. Bu ne? Oğlum kafama ulti falan atıyorlar. Ay kelebek görse kanamadan ölür. <laughs> Osman Allah kahretmesin.
O değil.
Seni andık hemen öldük arkasından. Oyunu kaybettik. <laughs> Osman, Osman. Namı değer ocak söndüren.
İşte ocak söndürdü yine.
Yine bir ocağı daha söndürdü.
Yine söndürdü.
Allah'tan barona giremiyorlar. Aha balık.
Ah. Can çektim ama.
Slowladım. Pozisyon arıyordu Captain. Ve bulmuştu.
Ya. Abi bak cidden. Neden hep ben ya?
Kaçmaya çalışıyordu Captain.
Adamlar beni bekledi. Ya. Abi de öyle fark etmezler diye girdim.
Baba double aldı çıktı.
Aha ne yaptın sen? Abi bak.
Abi. Gözler kanıyor ya.
Hayır. Seni seçtim Pikachu.
Hadi geç hadi geç.
Abi tank Kha'Zix.
Ama quadra olmadı.
Abi biri düşse orada. Gerisi böyle çekirdek gibi dökülecek hepsi de.
Aynen, biri düşse.
Çekirdek niyeyse aklıma öyle. Aa, yok oldu. Ya şu minyonları bir keseyim de.
Genelde eritirim ya.
Damage'imi düşürüyorlar. Goddammit.
Şurada LeBlanc var.
Aa, ne haber Lebo?
Lebo.
Lebo ne haber baba? Baba ne haber ya? İyi, onu keselim. Gir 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 gir. Abi tipe bak. <laughs> Böcek. Artık düşer misin kule? Ya bu build'de biraz daha tank olduğunuz için.
Bu arada Fizz'den
Sen o özel oyuna gel bakayım, kırmızı ekranı göstereyim ben sana.
Of.
belki o da challenger olmak istiyordu.
Aa, belki üstümüzden bir Kha'Zix
Bir Batuhan geçer.
Ejderha geçer.
geçer. Bir bakarsın üstüne bok atmıştır. Hadi kalk gidelim.
O da challenger olmak istiyordu ama patates bir interneti vardı. Patates. Pata pata patates. Çıkar mıyız oradan?
Adamı ejdere çakmayın ya. Açız you. <laughs>
Geliyorum abi, geliyorum.
Çat.
Şifa var. I'm have a şifa.
Ben kelebek olup uçacağım base'ime. Çok fazla damage atıyorum. Aha, ne yapıyorsun lan sen burada? Oğlum sen kimin? Tamam, yapabilirsin. Özür dilerim. İyi günler. İyi günler hocam. İyi günler.
Gelmeye çalışıyorum ben de.
Ultinle kaçabilirsin. Ya da dön. Dön dön. İçinde durursan bir şey olmaz. Darius. Darius niye beni kovalıyorsunuz? Abi siz inatla Vayne var orada. Oha. Bir anda niye o kadar vurdum lan ben? Şöyle iki sıçrayış yapayım. Bunu da herkes yapamaz bu arada. Sen... Oha. <laughs> Çok vuruyorum ya. Ya al sihir çenemi açtı be.
Oley be, Malphite be. Oley be, Malphite be.
Malpitik. Çiu.
Belki üstümüzden bir kaya geçer.
Bir Malphite.
Abi siz bunu diyorsunuz ya, içimden çok raziye demek geçiyor ya.
Raziye ne oğlum?
Yemin ediyorum. Hani bak oyun, hani bak iki gündür var ya, içimde kalıyor hep.
Raziye.
Vallahi yemin ediyorum.
Bunu herkes bilmez ya, bu old gold, old but gold.
Harbi bak çok söylesim geliyor ya. <laughs>
<laughs> Saat 2:30.
Aa!
Gecenin 2:30 delirmeceler.
Üf, kafana indirdi.
Ay. Pırçık ettirdi. Duvardan atlayamadım, onu görmediniz değil mi? Neyse videoda gözüktü, çok sorun değil. Şşş, bak. Sneaky sneaky. Surprise motherfucker. Salar mısın Zamki? Teşekkürler. Berke dönsek mi acaba? Gerçi abileri var Berke. Satayım mı?
Ben geldim ben.
Ben öldüm zaten ya.
C ben geldim.
Oo.
Hiç <laughs> A A o da kim?
Abi yapma. Şşt, yapma onu, hayır. Sergen.
Ya cidden bunu yapıyor musun Sergen?
Sergen onu söyleme.
C ben geldim. <laughs>
Sergen yapma.
Hiç sevinmedin mi? A A bu da kim?
Sen şifalı Malphite miydin oğlum?
Cidden bunun farkında değil misin?
Ben şu an fark ettim şifalı Malphite miydi?
Ben şok, ben iptal.
Alo kız beni.
Oğlum o nasıl can çekiş?
Abi o nasıl bir can alma? 1.6 can aldı.
Oğlum sen niye geri döndün? Abi niye ittiriyorsun onu ha? Ay bırak beni. Ay sapık, imdat. İmdat sapık.
Ay.
Q Q.
Q Q Q Q.
Oha.
Oha.
Ne yapayım daha ne?
Oha.
Osmansız olmuyordu. Ocak söndüren.
Osman.
Saygıyla sevgiyle anmıyoruz.
Osman.
İyi ki gitti. Allah kahretmesin onu. <laughs>
Hayır, hala anlamadığım şey bu adam nasıl bu kadar can çekiyor?
C E ben geldim.
Abi şu an alamadım ya.
<laughs> A A o da ki.
Aa, Dragon.
Şuna mı PBI yaptık be? 10 13 11 oynasa da façan yansın karşım benim be.
Tatlım, o 1.10'du.
<laughs> Ya bu da PBI farkı. A Berke sen
Yok, dakika 20'den sonra hani Vayne tek atıyor ondan. <laughs>
hangi Vayne? The Vayne.
Bruce Wayne.
Ha ha Allah kahretmesin. Çarpılıyordum ya.
<laughs>
Oha o ne oğlum?
Bunu göstermek için aldım.
Gezegenin zırhını kasmışsın herhalde.
He?
Bende de var 266, uyar mı? W bassana bir de.
Biraz.
W bas, W bas. W bas. Ha.
O ne oğlum?
İyiymiş, iyiymiş.
Ölümsüz bir Malphite olmak.
Oo Batu karşım. Kaytın yansın bebeğim. Ay bana kaldı. Ay bana kaldı ayol. Al bu da ZZ cukkalarından biridir Zero KP'si.
Hazır.
Abi giren çıkamaz ki bu zor.
C E ben geldim. Hiç sevinmedim mi? A A o da kim? Girin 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 girin. Minyona vuruyor, minyona vuruyor. Devam devam. A A A.
<laughs>
Abi gitti ettiriverdi ya ana kuleye. Gördünüz mü Alistar'ın hareketi? Abi flash attı, ana kuleye ettiriverdi, bitti oyun.
Çok iyiydi ya orada.
Adam yumruğunu sıkarak bitirdi maçı. Ay ya nickimi yarın bir gün yok edici 31 yaparsam şaşırmayın ya.
Bizde yer var mı?
Abi ama işte olmuyor. Abi tek S ben kazanmışım. İyisi. Aa bu ne lan?
Bir oyunda şey yapacağız mı?
Aa Arket seti. <laughs> Arket sana çıktı. <laughs> Lan DJ Solan var sen. Ay.
Çok güzel, teşekkür
Abi.
Ben rünlerimi de göstereyim size birer adet.
ederim tekrar.
Rünlerimi şöyle göstereyim. Rün olarak zırh delme girdim biraz. Büyü direnci zırh. Kabiliyet olarak da bu şekil girdim. Siz de normal oyunlarda deneyip dereceli de sonra biraz prefer yaptıktan sonra eğer pratik. Prefer bu arada onunla alakası yok. Neyse. <laughs> Konumuzla alakası yok.
Pır pır.
Neyse, umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda bizi görmek istiyorsanız beğen tuşuna basmayı, reklamlara da basın, para gelsin. Kasanın parasını kim ödeyecek?
Evet.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşçakalın.
Beğene basmayı unutmayın.